Yaklaşık 3 hafta önce Burdur'daki görevine başlayan Vali Türker Öksüz, ilçeleri tanıma ziyaretleri kapsamında bugün Bucak ilçesinde bir dizi ziyarette bulundu. Geçtiğimiz haftalarda Burdur'daki görevine başlayan Vali Türker Öksüz, ilçeleri tanıma ziyaretleri kapsamında bugün Bucak'ta bir dizi ziyarette bulundu. Saat 14'te ilçe kaymakamlığını ziyaret eden Vali Türker Öksüz'e Bucak ziyaretinde İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder ve İl Emniyet Müdür Vekili Hakan Çiğiltepe eşlik etti. Vali Öksüz Kaymakamlık binası önünde İlçe Kaymakamı Erol Tanrıkulu, Belediye Başkanı Emrullah Ünal, İlçe Emniyet Müdürü Özkan Büyük Yılmaz, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Alperen Çatlı, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Yalçın Meçikoğlu, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Yusuf Erdoğdu, kurum müdürleri ve muhtarlar tarafından karşılandı. Vali Türker Öksüz'e İlçe Kaymakamı Erol Tanrıkulu tarafından Bucak'la ilgili ekonomi, eğitim, sağlık, sanayi, devam eden yatırımlar ve hizmetler hakkında kapsamlı briefing verildi.
Valim biz de geldik. Bizi de çektin mi?
Vali Türker Öksüz programına esnaf ziyaretleriyle devam etti. İlçe Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret eden Vali Türker Öksüz'e jandarma sorumluluk bölgelerindeki genel asayiş durumu hakkında Jandarma Komutanı Teğmen Alperen Çatlı tarafından briefing verildi. Ardından İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü ziyaret eden Vali Öksüz'e İlçe Emniyet Müdürü Özkan Büyük Yılmaz tarafından ilçe merkezindeki genel asayiş çalışmaları hakkında briefing verildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından yapımı devam eden TOBB Anaokulu yapım inşaatını yerinde inceleyen Vali Türker Öksüz'e inşaatın durumu ve tamamlanma oranı hakkında İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Camcıoğlu tarafından bilgi verildi.
Koçali Çakır, 14-16 Nizami Üyesi, Emret Sayın Valim. Teğmen Alperen Çatlı, Bucak İlçe Jandarma Komutanı. Bucak İlçe Jandarma Komutanlığı görüş ve emirleriniz hazırdır Sayın Valim. Bucak İlçe Emniyet Müdürü, Emniyet Amiri Özkan Büyükyılmaz, Arda Sayın Valim. Görevli Mücadele Büro Amiri Komiser Zülkü Cemal Sayın Valim.
Vali Türker Öksüz Bucak ziyareti hakkında basın mensuplarına açıklamada bulundu. 3 hafta önce Burdur'da göreve başladığını belirten Vali Öksüz, ilçelerin eksiklerini yerinde tespit etmek ve yakından görmek üzere ilçeleri tanıma ziyaretleri yaptığını aktardı. Bucak'ın Burdur'un en büyük ilçesi olduğunu, sağlık, sanayi, ekonomi ve eğitim anlamında en gelişmiş ilçe olduğunu belirten Vali Türker Öksüz, Burdur'u her anlamda en üst düzeye taşımak için çalışmalara devam edeceklerini bildirdi.
Göreve başladığımızın 3. haftasındayız. Tabii Bucak bizim için önemli ilçelerden birisi, en büyük ilçemiz.
O anlamda Bucak'taki hem yatırımları görmek hem de burada devam eden faaliyetlerle ilgili bilgi almak hem de ilçemizi tanımak için bugün Bucak'a geldik. Bucak ticaret açısından, sanayi gelişme açısından önemli ilçelerimizden birisi. Dolayısıyla bu ilçedeki kamu yatırımlarının zamanında tamamlanması bizim için önemli. O yatırımların son durumlarını inceleme fırsatı bulduk. İlçemiz kaymakamı, belediye başkanımız, ticaret odamız, esnaf odası başkanımızdan buradaki ekonomik ticari hayata ilişkin, eğitim durumuna, sağlık durumuna ilişkin de aynı zamanda bilgi aldık. Amacımız şu, şehirlerimizin ihtiyaçlarını tespit etmek, talepler neler onları tespit etmek ve en kısa sürede bunlara çözüm getirmek. Çünkü biz daha gelişmiş, daha kalkınmış, bütün yatırımlarını tamamlamış bir Burdur istiyoruz. Hedefimiz bu. Onun için de bütün kamu kurumlarımızla birlikte, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte vatandaşımızın da desteğini alarak bölge milletvekillerimiz, siyasi partilerimiz hep birlikte gayret edeceğiz. Ortak akılla ilimizin, ilçelerimizin inşallah hem sorunlarını çözeceğiz hem de taleplerini elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışacağız.